Olacak? Elçin Hatun'un hazin sonu. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Herkese merhaba. Yine çok güzel ve aksiyonu bol bir bölüm izledik. Batinilerin inlerine kadar giren Sencer ve arkadaşları tam istediklerine ulaşmak isterken son dakikada Hasan Sabbah'ın olayları ortaya çıkarmasıyla işleri değiştirmişti. Sultan Melikşah Sencer'e kutsal emanetlerin önemini vurguladığı için özellikle bu emanetlerin peşine düşen Sencer son sahnede Yorgos'un kalleşçe oyununa geldi ve maalesef uçurumdan düşürülüşüne şahit olduk. Bence korkmanıza gerek yok. Bilerek ve istenerek yapıldı. Biliyorsunuz Sencer'e oynayan Ekin Koç bir savaş sahnesinde parmağını kırmıştı. Diziyi dikkatli izleyenler bilir. Sağ eli bandajlı bir şekilde oynuyordu. Bence bir iki hafta setlerden uzak tutmak için böyle bir sahne yaptılar. Sencer nasıl kurtulacak dersiniz? Yani öyle bir yükseklikten düşen biri kesin ölür. Fakat biz görmedik ama düştüğü yerde kesinlikle bir nehir akıyor olmalı. Onu orada biri bulacaktır. Belki de bu kişi Turna da olabilir. Hep buluştukları bir nehir kenarı var. Zaten son sahnede Turna da Sencer'in öldüğünü hissetti. Belki oraya gidip hüzünlenecekken Sencer'i orada görebilir. Bu bir ihtimal. Belki de Sencer'i başka bir kişi bulup tedavi edecektir. Ama şu kesin ki gelecek bölümde Sencer dizide görülmeyecek. Gelelim Elçin Hatun'a. Son sahnede Terken Hatun tarafından oyuna getirilen Elçin Hatun'un gerçek yüzünü Melikşah da gördü. Bu olaydan sonra ona gösterilen müsamaha artık eskisi gibi olmayacak. Belki de abisinin kaderini yaşayıp o da zindana atılabilir. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Sizce Sencer nasıl kurtulacak? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.